Herkese merhabalar. Bugün masamızda bir buzdolabına ait devre kartı var. Bu kart üzerinde çalışma gerçekleştireceğiz. Defrost kartı olarak geçmekte, buzdolabı üzerinde yer alan buzların çözülmesinde rol oynayan bir devre kartı. Kartın üzerine baktığımız zaman şu kısımda yer alan wattlı direncimizin ısındığını görebiliyoruz. Burası fiziksel olarak hasar görmüş. Yine bu kısma baktığımız zaman da iki adet zener diyotun seri bir şekilde karta bağlandığını görüyoruz. Yine arka kısma baktığımız zaman da çeşitli komponentler müdahale görmüş. Kart bize takipçi tamir serisinden geliyor. Bu seriden gelen kartların üzerinde işçilik ücreti olmaksızın çalışma sağlamaktayız. Eğer siz de kart veya cihaz göndermek isterseniz iletişim e-posta adresimiz videonun açıklamalar kısmında mevcut. Kartın girişinden itibaren ölçümlere başlayalım. Öncelikle direnci kontrol ediyorum ve yüz on dokuz nokta beş ohm gibi bir değer sağladı. Herhangi bir problem görünmüyor. Genellikle bu şekilde kartların girişinde yüz on, yüz elli ohm gibi dirençler kullanılır. Hemen direncin yanında görmüş olduğunuz büyük bir mikrofaradlık kutupsuz kondansatörde kartımızın düşük voltaj ihtiyacını karşılamakta. Devamında yine burada bir tam dalga doğrultma devremiz yer alıyor. Hemen şöyle diyotları kontrol edelim. Herhangi bir problem görünmüyor. Diğerine bakalım. Herhangi bir problem görünmüyor. Eğer elektroniğe merakınız var fakat kart üzerinde arızayı tespit etmekte zorlanıyorsanız bilginiz yetersiz demektir. Bilginize yatırım yapmak ve elektronik konusunda kendinizi geliştirmek istiyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kurslarımız mevcut. Eğer bu kursları sipariş vermek ve bu konuda kendinizi geliştirmek isterseniz tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklamak ve mağazayı ziyaret etmek. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Öte yandan bu kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazabilir ve kurslar hakkında firmamızdan detaylı bilgi alabilirsiniz. Şu an ölçmüş olduğum diyot muhtemelen beş volt hattının diyotudur. Burada gerilimi beş volta sabitledikten sonra kondansatör üzerinde bir filtreleme yapılıyordur ve buradaki lojik devrelere gönderiliyordur. Kart üzerinden yaptığımız ölçümlerde herhangi bir belirgin arıza görünmüyor. Hemen iki yüz yirmi volt bağlantısını yapalım ve gerilimler ne durumda görelim. Kartın iki yüz yirmi volt bağlantısını yaptık ve enerji uyguladık. Şu an buradaki zener diyot üzerinde on iki voltluk bir gerilim görmemiz gerekiyor ve on bir nokta beş voltluk bir gerilim çıkmakta. Diğerine baktığımız zaman da beş nokta sıfır altı voltluk bir lojik seviye voltaj çıkmakta. beş voltumuz mevcut. on iki voltumuz da on bir nokta küsur olarak mevcut. on iki voltluk gerilim buradaki röleleri sürmek için kullanılıyordur. Dolayısıyla üzerindeki küçük bir gerilim düşüklüğü herhangi bir sorun teşkil etmez. Peki burada başka nelere bakabiliriz? Takipçimiz buradaki kart defrost rezistanslarını herhangi bir şekilde devreye sokmuyor diye tarif etti. Buradaki rezistansları devreye sokacak olan kart üzerindeki elemanlar rölelerdir. Röleler üzerinden bir kontrol sağlayalım. Öncelikle on iki volt gerilimi buradaki rölelere uygulamak istiyorum. Hemen güç kaynağım üzerinden gerilimi on iki volta çıktım. Burada rölelerin bacaklarına bağlı olan iki adet diyotumuz var. Buradaki diyotlar üzerinden gerilim uygulayarak röleleri harekete geçirebiliriz. Hemen şöyle kontrol edelim. Şu an gerilim uygulamış olduğum diyot buradaki küçük röleyi hareket ettirmekte. Diğerini kontrol edelim. Burada kesinlikle ters bir şekilde voltaj uygulamamanız gerekir. Şimdi de büyük olan röleyi kontrol ediyorum. Röleden çıt çıt sesi geliyor fakat rölenin iletimde olduğunu zannetmiyorum. Hemen şöyle rölenin kontak bacakları arasına iki yüz yirmi volt hattımı bağlıyorum. Burada seri ampul üzerinden enerji verdiğimiz için röle iletime geçtiği esnada ampulümün yanması gerekir. Şöyle bağlantımı yaptım. Enerjiyi tekrardan uyguladım. Şöyle tekrardan voltaj verdiğim zaman bakın herhangi bir şekilde seri ampulüm yanmıyor. Röleden çıt çıt sesi geliyor fakat herhangi bir şekilde iletime geçmiyor. Diğerini kontrol edelim. Bir rölenin çıt çıt sesi vermesi veya bobin tarafının sağlam olması rölenin sağlam olduğu anlamına gelmez. Şöyle kontrol edelim. Şurada küçük olan rölemiz var. Yine şuradan bağlantı yapabiliriz. Diğer bağlantıyı da şöyle biraz lehim uygulamak istiyorum. Şuradan verebiliriz.
Buradaki röleden gelen ses normal görünüyordu. Şöyle tekrardan iki yüz yirmi volt gerilim uyguladım ve röleyi harekete geçireceğim. Yansıma olarak görebilirsiniz. Bu şekilde yanıyor. Buradaki küçük röle iletime geçerken büyük olan röle herhangi bir şekilde iletime geçmiyor. Hemen bağlantıyı ayıralım ve röleyi yerinden sökelim. Burada yine röleyi kontrol eden transistörlerimiz var. S doksan on üç ve S doksan on iki transistörler kullanılmış. Yine burada zener diyot kullanılmış fakat zener diyotumuzun voltajı da on bir volt seviyelerinde. Rölenin değişimini yapacağız. Yine buradaki zener diyotu da tek bir zener diyot ile değiştireceğiz. Bu şekilde seri bağlı iki adet diyot çok fazla sağlıklı çalışmayacaktır. Yine önlem amaçlı olarak kart üzerinde yer alan transistörlerin tamamını da değiştireceğiz ve yine burada yanmış olan direnci de yenisiyle değiştirerek onarımı tamamlayacağız. Hemen şimdi parçalarımızı değiştirelim ve ardından karta tekrardan voltaj verelim.
Evet, kart üzerinde parça değişimlerini tamamladık. Ömrünü doldurmuş olabilecek parçaların tamamını yeniledik ve kartımızın iki yüz yirmi volt bağlantısı hazır. Enerjiyi açtık. Burada zener diyot üzerinde on iki volt gerilim görmemiz gerekiyor. Ve artık on iki nokta on voltluk bir gerilim mevcut. beş volt hattına bakalım. beş volt gerilim mevcut. Şöyle enerjiyi kesmek istiyorum. Burada en önemli nokta artık değiştirmiş olduğumuz röle aktif bir şekilde tetikleme yapacak mı? Öncelikle kartın kendi enerjisini kullanarak tetik vermek istiyorum. Buradaki transistör üzerinden kısa devre ettiğim zaman bakın yeni rölenin sesi gayet belirgin.
Çok net bir şekilde anahtarlama yapmakta. Herhangi bir problem görünmüyor. Enerjiyi keselim. Şimdi iki yüz yirmi volt hattımı rölenin kontak bacakları arasına aktaracağım. Şöyle kontrol ediyorum. Evet. Bakalım yeni değiştirmiş olduğumuz röle işini yapacak mı? Şu an kesimde olması gerekiyor. Anahtarlama yapmakta. Herhangi bir problem görünmüyor. Enerjiyi keselim. Kondansatörleri neden değiştirdik? Buradaki kondansatörlerimiz zamanla yıpranabiliyor. Özellikle burada lojik devre hattındaki kondansatörümüz yeterli filtrelemeyi yapamazsa lojik devreler sağlıklı bir şekilde çalışmayacaktır. O sebeple kondansatörlerin değişimini yaptık. Evet, kartın onarımını tamamladık. Çalışır bir şekilde takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir kart tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.